15 Temmuz'dan bu yana darbe girişimi gecesine dair yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Bunlardan biri de Vodafone Arena'ya helikopterle inen cuntacıların Dijitürk binasına girişlerinin görüntüleri. Kanlı darbe girişiminin yaşandığı gece Vodafone Arena'ya helikopterle inen cuntacıların Dijitürk binasına girişlerinin görüntüleri ortaya çıktı. Üç kez helikopterle stada inen 44 askerin Dijitürk binasını işgal edişleri ve polisin operasyonuyla gözaltına alınmaları saniye saniye görüntülendi. Görüntülerde cuntacılar helikopterle stada iniş yapıyor. Stada inen çok sayıda asker buradan çıkarak bir belediye otobüsüne silah zoruyla el koyuyor. Belediye otobüsüyle Beşiktaş'ta bulunan Dijitürk binasına gelen askerler burayı işgal ediyor. Polis bunun üzerine binaya operasyon düzenleyerek askerleri gözaltına alıyor. Gözaltına alınan askerin silahını teslim etmesi de kameraya yansıyanlar arasında. Öte yandan gözaltına alınan askerler çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanmıştı.